Haftanın magazin haberlerini paylaştığımız Nesine Mag'e hepiniz hoş geldiniz. Bu haftada dolu doluyuz. Sözü çok daha fazla uzatmadan hadi şöyle güzel bir giriş yapalım. Yıllarca ne kurtarışlar yapan Volkan Demirel bir kavanoz kapağını açamadı mı? Biraz öyle oldu galiba. Uzun yıllar Fenerbahçe ve A Milli Takım kalesini koruyan Volkan Demirel geçtiğimiz günlerde İstanbul'da gerçekleşen kura çekiminde yer aldı. Volkan Demirel UEFA Konferans Ligi grup aşamasına ait kura çekiminde yer alırken talihsiz bir an yaşadı. Demirel sıkışan kura topunu uğraşmasına rağmen açamadı. Ardından UEFA Genel Sekreteri Marchetti yardım etti ve takımın adı ortaya çıktı. Bu anlar hakkında Volkan Demirel'in eşi Zeynep Demirel sosyal medyada esprili bir mesaj paylaştı. Kavanoz kapaklarını evde gayet iyi açıyorsun oysa yazan Zeynep Hanım'a Volkan Demirel ise heyecanlandım cevabını verdi. Yok artık Brozovic. Ehliyeti kasaptan alsan daha kısa sürebilirdi aslında. Inter forması giyen Hırvat oyuncu Marcelo Brozovic hakkında ilginç bir haber çıktı. Deneyimli oyuncu yirmi beşinci kez girdiği ehliyet sınavında yine başarılı olamamış. Bazen olmayınca olmuyor. Gel ben sana öğreteyim, gel. Gel Türkiye'ye gel, gel. Arkadaş gibi arkadaş. Benim böyle arkadaşlara ihtiyacım var galiba. Aman onlar iyi olsun da, mutlu olalım da hiç sorun değil. Ama yine de bu haberi sizlerle paylaşacağım. James Harden'a doğum günü hediyesi iki yüz elli bin dolar. Evet, N B A yıldızlarından James Harden geçtiğimiz günlerde otuz üçüncü yaşını kutladı. Tüm dinlerde dirileceğimiz yaş olarak geçer ve bu yüzden de biraz bunalımlı geçebilir. Konumuz bu değil. Deneyimli oyuncunun bu özel gününde sıra dışı bir hediye geldi. Dünyaca ünlü rapçi Lil Baby büyük bir çanta içinde Harden'a doğum günü hediyesi olarak para verdi. Evet, Harden paketi açınca içinde iki yüz elli bin dolar olduğunu gördü o paketin içinde. Ee, yani eskiden küçükken böyle büyükler, küçükler hediyeler alırdı da büyükler zarfın içinde küçüklere böyle doğum gününde e, paralar verirlerdi. Yani benim çocukluğuma ait var. Senin var mı Görkem? Yok mu? Ah o akrabalar. Akrabalar geldiğinde e, çocuğa hediye yerine böyle pakette, zarfta paralar verilirdi. Bence e, şu dönemde özellikle diriltmemiz gereken doğum günü hediyelerinden bir tanesi olabilir diye düşünüyorum. Olsun bakalım.
La Liga'da Bundesliga logo golü attı Lewandowski. Evet, Bundesliga'da rekorlar kırdıktan sonra yeni sezon öncesi Barcelona'ya transfer olmuştu. Yıldız oyuncu Camp Nou'da La Liga gol hesabını Valladolid maçında açtı. Lewandowski'nin attığı gol ise sosyal medyada ilginç bir benzetmeyle anıldı. Sağ kanattan gelen ortaya son anda yetişen Polonyalı oyuncunun gol vuruşu Bundesliga'nın logosundaki oyuncuya benzetildi. Güzel de bir benzetme. Ve bu haberle Nesine Mag'in sonuna geldik. Herkese şimdiden güzel mi güzel, keyifli mi keyifli bir hafta sonu diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.